Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. 35. Blog Dünyasında Bu Hafta programıyla yine bir aradayız. Bir sonraki hafta yeni yıla gireceğiz. Çarşılar, sokaklar, alışveriş merkezleri, dükkanlar ışıl ışıl renklendiler. Kimimizin umutları var yeni yıla dair, kimimiz ise belki yakınlarını kaybetti ve üzgün. Bu arada Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Rıfat Ilgaz'ın oğlu Aydın Ilgaz'ı 19 Aralık'ta kaybettik. Aydın Ilgaz 2 Mart 1940'ta İstanbul'da doğdu. Babası Rıfat Ilgaz'la birlikte kurdukları Çınar Yayınları'nı devam ettiren Ilgaz, 2004'te Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı ve sınıf kitapları ile ilgili anılarını Sınıfın Efsanesi başlıklı kitabında topladı. Babasının eserlerine sahip çıkan ve çizgisinden çıkmadan koruyan Aydın Ilgaz'ın yattığı yer incitmesin, ışıklarla uyusun diyoruz. Şimdi blog dünyasından haberlere geçiyorum. İlk konuk blogger Ramiz Tayfur. Blog adresi www.ramiztayfur.com. Blogunda detaylı bir arşiv yok. Onun yerine blogun en alt sol köşesinde site map var. Ama oradan da yayın detaylarına ulaşmak maalesef zor. Benim görebildiğim kadarıyla 2013'te yayınlara başlamış. Blogda künye, e-ticaret, dijital pazarlama, tasarım, WordPress, reklam, iletişim başlıkları, ayrıca künye, dijital pazarlama ve tasarım başlıklarında da alt başlıklar var. Hakkımda bölümüne göz atalım beraber. 25 Temmuz İstanbul doğumluyum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Yönetimi Bölümü öğrencisiyim. Evliyim, kız babasıyım. E-Ticaret Müdürü pozisyonunda tam zamanlı olarak çalışıyorum. E-ticaret, grafik tasarım, dijital pazarlama alanlarında freelance olarak birçok kurumsal projeye destek verdim ve vermeye devam ediyorum. Bu blogda okuduğum kitaplar, izlediğim filmler, yaratıcı sanat çalışmaları, teknoloji, tasarım, pazarlama alanlarında yazılara rastlayacaksınız demiş. Blogundan e-ticaret, dijital pazarlama, tasarım ve teknik tüm konular dahil yararlanabileceğinizi düşünüyorum. İncelemenizi öneririm. Sıradaki blogger Gamze Esra Ersöz. Blog adresi yaşamizi.blogspot.com. 2012 Eylül'de Siftah başlıklı yazıyla giriş yapmış blog yayınlarına. Yazıda kısaca bu blog benim izlerimi taşıyacak, düşüncelerimi, yaptıklarımı, gezdiğim gördüğüm yerleri, hobilerimi burada paylaşmaya çalışacağım demiş.
Gamze kim derseniz onu da şöyle cevaplamış. Karlı bir kış günü İstanbul'da doğan, doğduğu şehre aşık biri. Gezmeyi, tozmayı, sosyal aktiviteleri çok sever, ailesi vazgeçilmezidir. Kağıt üzerinde tutmayı beceremediği günlüğü bu sefer sanal alemde tutmayı deniyor. İleride okuduğu zaman hatırlayacağı anılar bırakmak istiyor diye yazmış. Ve gerçekten de İstanbul'a, yurt dışında gittiği ülkelere, okuduğu kitaplar, izlediği filmlere ve hayata dair o kadar güzel ve çok çeşitli anıları içeren yayınları var ki insanı adeta imrendiriyor. Bloğunu keyifle okuyacağınızı söyleyebilirim. Bence takipte kalın. Üçüncü blogger Mahmut'un Güncesi. Blog adresi mahmutungüncesi.blogspot.com. Kendisi hakkında şöyle yazmış. Amatörce resimle uğraşıyorum. Cazda Türk sanatçılarından, Türk sanat müziğinde de klasik eserlerden hoşlanırım. Tiyatroyu severim, Bodrum'da yaşıyorum. 2011 Ekim'de blog yazmaya başlamış. Blogunda sokak hayvanları, Türk sanat müziği sanatçıları, son zamanlarda yoğunlaşan pedofili olaylarını, öykü, şiir, otobiyografi, resim, ressamlar hakkında yazılarını, sergi, siyaset, İstanbul, yurt dışı gezileri, deprem, velhasıl hayatın ta içindekileri yazmış. Blogun sayfa düzeniyle ilgili bir değişiklik yapması gerek. Zira sayfa yerleşiminde bir dengesizlik var ve okumayı zorlaştırıyor. Bunun dışında kendi hayatının ve olaylara bakışının güncesi olan bloğunu inceleyebilirsiniz. Dördüncü blogumuz Çilek Suyu Sibel. Blog adresi çileksuyu.blogspot.com. Londra İstanbul arasında kalmış aklımdan, kalbimden, midemden geçenlerdir okuyup da şahit olduklarınız. Bol şükürlü, yürüyüşlü, kahveli, kitaplı akıyor hayat demiş kendisini tanıtırken. Blog yazmaya 2005 Ekim'de başlamış eski bir blogger ve Ekim ayında 72 tane yazı yayınlamış. İkinci yazısında blog, bilgisayar ve ben dediği üçlüye hayretle baktığını, İnternette yemek sitelerini dolaşıyorken kendisini bir blog açarken bulduğunu yazmış. Elinden ve kalbinden ne gelirse paylaşmak ve anlatmak için blogta olduğunu söylemiş. Ve gerçekten de her konuda paylaşımları var. Fotoğraflarla da destekliyor bu yayınlarını. İki ülkeden muhteşem yemek, kek, poğaça ve bilimum tarifler, gidilen gezilen ülkeler, kafeler, izlediği filmler, okuduğu kitaplar, dertleşmeler ve en çok da kendisini kattığı yazıları var. 15 Mart 2007 tarihinde Bendeniz başlıklı yazısında kendisini o kadar güzel, içten, komik anlatmış ki okumadan geçmeyin derim. Okuması çok keyifli bloğunu takibe alabilirsiniz.
Ve sırada son konuğumuz Zaman Tuşu. Blog adresi zamantushu.blogspot.com. Zamanda bir yırtık açtım ve içine çekildim diye yazmış kendisiyle ilgili açıklama kısmına. Sanırım kendisi Amelie filminin bir hayranı olmalı ki blogda neredeyse her yayında o filmden kareler seçilip yayınlanmış. 2016 Ağustos'ta blog yazmaya başlamış. İlk yazının başlığı Aşksız Kadın Figürü. Hayatın, yaşamın, ilişkilerin, yaşamdaki duruşun, davranışların derinine inen, felsefesini yapan, insanın kendi içsel hesaplaşmalarını tariflediği yazılar yayınlıyor. Ayrıca en iyi Güney Kore dizilerinden ve Game of Thrones'tan bahsettiği yazısı da var. Yayınlarını okumaktan keyif alacağınızı çok net söyleyebilirim. Bloğunu takibe almanızı öneriyorum. Bugünkü yayının da sonuna geldik. Haftaya 36. programda buluşmak üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.